Merhabalar, Ebru Aykaç ben, nasılsınız? Bugün işte 2 hafta aradan sonra yeni bir video çekmeye karar verdim. Daha doğrusu okuduğum kitaplarım biraz birikti ve hepsinden çok çok hoşnut kaldığım için bunları sizinle paylaşmak istedim. Bunun haricinde bu karantina günlerinde neler yapıyorum, işte izlediğim birkaç dizi var. Onlardan bahsetmek istedim. Aynı zamanda bir de bunun sonrasında işte bu aralar sürekli DM'den bazı sorular geliyor ama bazı sorular hep böyle aynı sorular. Özellikle iki soru çok fazla gelmeye başladı. Onlara buradan hep beraber hem cevap vereyim hem biraz içimi dökeyim falan filan istedim. Tabii bunları unutmayayım diye neler söyleyeceğim falan fişman diye buraya ufak ufak not aldım. Başlıklar mesela <laughs> yazmışım buraya: çamaşır makinem bozuldu. <laughs> Onu da dert yanacağım ya, bunları not almışım. Ama konuşmamın gidişatı nasıl gider bilmiyorum. Sonuçta hazır bir metin sunmadığım için belki bu söylediklerimin hepsini anlatamayabilirim yani, bilmiyorum. Ne kadar aklıma gelir anlatırım. Buraya istediğim kadar şunu da söylemeyi unutma diye eşek kadar not da yazsam bazen abicim söylemeden geçiyorum. Yapacak bir şey yok. Şimdi size öncelikli olarak nasılsınız? Yani nasılsınız? Nasıl hissediyorsunuz? İyi misiniz diye merak ediyorum. Ben biraz böyle bir acayip bir ruh hali içerisindeyim. Çok da nasıl olduğumu bilmiyorum açıkçası. Hem iyiyim hem değilim. Bir yandan böyle bir manyak gibi sürekli bir el yıkama vesaire falan işlerimiz var. Sürekli mutfakta takılma gibi bir durumumuz var. Ama çok şükür diyorum. Çok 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 şükür diyorum. Şikayet etmiyorum. Çünkü sağlık olsun da gerisi her şey bir şekilde hallolur diyorum. Mesela Demir işte bir kutu süt istiyor. Mesela ona bir Nesquik ısıtmam gerekiyor. Önce gidiyorum, Nesquik'leri zaten altılı paket olarak almışım. Balkonda bekletmişim. Balkonda beklettikten sonra dış jelatinini çıkartmışım. İşte içini tek tek antibakteriyelle silmişim falan fişman. Sonra buzdolabına yerleştirmişim. Ama o kutu süt dışarıdan <laughs> gelen bir ürün. Kutu süte dokundum diye onu açtıktan sonra ısıtmak için koyduğumda tutuyorum. Hemen gidiyorum elimi yıkıyorum. Elimi yıkıyorum ama kutu süte dokundum, musluğa dokundum. Bir daha elimi sabunlayıp musluğu yıkıyorum. Yani musluğu sabunluyorum. Musluğu sabunladıktan <laughs> sonra bir daha elimi yıkıyorum. Bu döngü içerisinde bir ara şöyle tamam tamamdır. Bu döngüyle olduğu için tabii biraz az kitap okuyabiliyorum. Tabii bu durumda şöyle oluyor. Önceden bana diyorlardı ki ya arkadaş senin yani sen hiç temizlik yapmıyor musun? Sen hiç yemek yapmıyor musun? Kitap okumaya nasıl vakit ayırabiliyorsun diyorlardı. Ben de dedim ya ben temizlik de yapıyorum, yemek de yapıyorum. Ya tabii ki yani kitap okumaya vakit ayırmak değil yani o benim zaten yaşamım yani tabii ki okuyorum diyordum ama şimdi şunu düşünüyorum. Hani normalde insanlar bu şekilde mi hep yapıyordu da vakit <laughs> bulamıyordu? Ya ben çok mu pistim? <laughs> Yani bu korona olmadan önce ben çok pis bir kadın mıydım acaba da şimdi böyle manyağa bağladım diyebilirim. Yok, şaka bir yana tabii ki takılıyorum falan ama bu süreçte aslında seçtiğimiz kitaplar da biraz önemli. Şimdi bir önceki hafta ya da ondan bir önceki hafta demiştim ki ya canınız ne istiyorsa onu okuyun, oradan seçin, buradan seçin. İlla şunu okumalıyım, bunu okumalıyım demeyin ki evet hala aynı fikirdeyim. Fakat bu hafta bana tamamen başka bir şey oldu. Dedim ki yani ya şu ölümlü dünya, <laughs> şu kitabı da bak hep okumak <laughs> istiyordum diyerek okuduğum birkaç kitap var. Ama yani bu süreçte benim aklımı dağıtabilecek hakikaten çok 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 iyi bir eser olduğu için okuyabildim. Sevgili çok kıymetli Dino Buzzati'den Colombre. Ben Dino Buzzati'nin 22 yıl önce falan Tatar Çölü kitabını okumuştum. 4-5 yıl önce de Tanrı'yı Gören Köpek miydi? Öykülerini okumuştum. Ve bayılmıştım. Dino Buzzati zaten muazzam bir kalem. Acayip bir hayal gücü var. Evet, Tanrı'yı Gören Köpek, Tanrı'yı Gören Köpeği de okumuştum. Colombre'yi almıştım fakat 5 yıldır falan da Colombre'yi okumuyorum. Yani nedense nedense bilmiyorum. Geçen akşam yaptığımız canlı yayınların birinde hemen birden Dino Buzzati aklıma geldi ve bu tıkanmışlığımı benim açtı. Dino Buzzati çok manyak bir adam. Çok zeki bir adam. Yani şu an mesela şu an başımıza gelenleri bir bilim kurgu filmi falan olarak böyle bir nitelendirebiliyoruz ya. Yani bu yaşadığımız şeye şok olma durumu halindeyken bile Buzzati'nin öykülerini okuduğumda hala o şaşırma ve şok olma potansiyeline sahibim. Buzzati şimdi normalde anlattığı öykülerde fantastik öğeler barındırıyor. Fakat neden fantastik öğeler barındırıyor? Aslında yazdığı öyküleri biraz yumuşatmak ve çeşitlendirmek adına, yani anlatımına çeşitlendirme katmak için aslında fantastik öğeler kullanıyor. Ve bu da bize yansıttığı gerçekliği biraz yumuşatıyor, daha sindirilebilir hale getiriyor. Acayip zeki bir adam. Muazzam bir kalem. Mesela size öykülerinden bir tanesini özellikle özellikle anlatmak istiyorum. Şimdi Sovyetler bir gün bir akşam birdenbire işte Sovyetlerin Cumhurbaşkanı pat diye, işte hangi gün atıyorum hatırlamıyorum şu an, salı günü herhangi bir saatte pat diye ölüyor. Ve tık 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 sonra bir bakıyor bir hafta sonra ve hiçbir sebebi yok yani ne oldu, in mi girdi, cin mi geldi, şeytan mı geldi, ne oldu, biri bir şey mi yaptı, yok hiçbir şey, birdenbire ölüyor. Tık bir hafta sonra aynı gün ve aynı saatte Amerika'nın başkanı ölüyor. Sonra işte bunlar böyle tık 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 olmaya başlayınca Çin'in başkanı diyor ki ben diyor bu kimseye kendimi öldürtmem, ben kendim <laughs> öleceğim Kendi canıma kendim kıyacağım diyor ve o gün o saat gelmeden o saate yakın kendi canına kıyıyor falan filan derken herkes diyor ki bütün büyük ve bütün güçlüler bu şekilde tık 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 ölünce işte bu insanların hırsları, iktidar hırsları, işte koltuk derdi, para derdi, her şey birden can korkusuyla hepsi tek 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 geri çekilmeye başlıyor. İşte kimisi kaçıyor, kimisi kendini öldürüyor ve bunların yardımcıları ve diğer insanlar ortaya çıkıyor. Ve sonrasında bu insanlar da tabii doğal olarak işte servetlerini insanlara böyle sanata yatırım yapıyorlar. E, açıkta olan insanlara bağışlarda bulunuyorlar. Ve bu şekilde dünya kendi adaletini kendisi sağlamış oluyor. Muazzam, adamın beyni yanıyor yanıyor arkadaşlar. Dino Buzzati ile mutlaka ve mutlaka tanışmanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum diyorum ve geçiyorum. Okuduğum bir ikinci kitap Çehov. Aslında burada Küçük Köpekli Kadın yazıyor. Küçük Köpekli Kadın öykülerinden biri fakat burada Çehov'un öyküleri var. Çehov kendisi bir tıp doktoru. Tıp doktoru olduğu için tabii ki hastaneler, hastalıklar ve bunlarla ilgili çok fazla hayat sorgulayan, çok böyle ciddi ironileri olan müthiş bir yazar ve müthiş bir kalem. Çehov'un üzerine zaten konuşulacak çok fazla bir şey yok. Ama Çehov'un öykülerini okumamışsanız eğer ciddi anlamda çok şey kaçırıyorsunuz diyorum. Muhakkak ve muhakkak Dino Buzzati öyküleri ve Çehov'un öykülerini mutlaka ve mutlaka şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Dediğim gibi Küçük Köpekli Kadın tek bir öykü olarak çıkmıştı. Adı bu. Evet, içinde o öykü de var ama bu aslında normalde Çehov'un bütün öyküleri. Bendeki altın kitaplardan 1971 basımı. Hatta diyor ki bu dizi Doğan Hızlan başkanlığında bir kurul tarafından hazırlanmıştır diyor. Çevirmeni de Hasan Ali Ediz. Evet. Bahsedeceğim bir diğer kitap Irish Murdoch. <laughs> Rasim Bey aklıma geldi. Rasim Bey şimdi sürekli oradan çeviriler, böyle isimler, yazarları söylüyor. Zaten izlemiyordur muhtemelen, o yüzden takılmaz diye. <laughs> Irish Murdoch. Murdoch. <laughs> Evet, ben A aslında ölmeden önce okunması gereken 1001 kitap. Ben de birçok kitabını almış ve okumuş olmama rağmen nedense A kitabı yoktu ve A kitabının basımı da yoktu. Yazın Bodrum'dayken işte Ayşem'e demiştim ki Ayşem bak A sende de var. Ben de işte hani bir yerde dolaşırken bu A'yı bulayım alayım bulayım alayım demiştim. Bir türlü bulamamıştım. Şimdi A'dan aslında şöyle bahsedecek olursak aslında A Irish Murdoch'ın ilk romanı, fakat benim okuduğum ilk romanı değil, yazarın yazdığı ilk romanı ve ilk roman olmuş olmasına rağmen direkt ölmeden önce okunması gereken 1001 kitap listesine gitmiş.
Şimdi buradaki aslında kahramanımız amatör bir yazar kahramanımız var. Ve bu amatör yazar kahramanımız üzerinden aslında tesadüflere ve diğer yani rastlantılara, tesadüflere ve diğer insanların fikirlerine, düşüncelerine önem vermeden salt kendi başımıza, kendi fikrimizle diğer insanları dikkate almadan nasıl ve ne derece yaşayabiliriz ya da yaşayabilir miyiz üzerinde kurulan tamamen ve tamamen kendi hayalleri, kendi kafasını, yani bir senaryo var, ortada karakterler var fakat ve hatta bazı gerçekler var ama o tamamen ve tamamen bu kahramanımız, yazar olan kahramanımız kendi fikirleriyle, kendi hayal gücüyle ürettiği gerçeklerin üzerinden, kendi hayallerinden bir ağ kuruyor ve işte zaten aslında bu yüzden kitabın adı Ağ. Bunu da severek ve beğenerek okudum. Ama benim için bir Kara Prens, işte Rüya Sakinleri, bir tık daha belki daha önce okuduğum için daha iyidir diyebilirim. Evet, ama bu kitabı da dediğim gibi çok severek okudum. Irish Murdoch çok ilginç biri, muhakkak ve muhakkak tanışılmalı. Bir diğer okuduğum kitap ise Mavi Tilki. Bu da aslında kısacık, çok ilginç, böyle bir masalsı bir hikaye. Sevdim. Bakın zaten kitabın başı aslında böyle anlatıyor. İlk başta önce bir avcıyla Mavi Tilki hikayesi var. Üç parça şeklinde gidiyor. Bunu da severek ve beğenerek okudum. Ama benim şu an ve şu durumda okuyabildiğim, yani böyle çok kısa kitap okuyamamak gibi bir problemim var. Kalın kitapları okuyabiliyorum. Kalın kitap okumak istiyorum. Çünkü onun o şekilde rahat edebiliyorum. Yani kısa hikayenin içine girene kadar oraya bak buraya bak sürekli kafam fikrim falan dağılıyor. Bu hafta okuduğum kitaplar böyle. Aslında videoda çok uzatmak istemiyorum ama bıdı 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 bir sürü konuşacak bir şey de birikti. Dün gece kendi kendime uyuyamazken aslında <laughs> biraz yatakta dönerken kendi kendime söylendim söylendim, içimi döktüm. Buraya pek bir şey kalmadı dermişim. İzlediğim şeylere geçersek eğer, Demir'le buraya not almıştım. Locke and Key diye bir dizi izledik. Birinci sezonu vardı zaten. Üç tane kardeş var. Babalarını kaybetmiş. Anneleriyle beraber babalarının eski bir mülkü olan bir şato gibi, saray gibi bir eve gidiyorlar. Ve aslında bu evin adı Anahtarlı Ev. Farklı farklı anahtarlar var. Anahtarlar çocuğa, küçük çocuğa sesleniyor, çağırıyor ve bu her bir anahtarın farklı bir işlevi var. İşte bir tanesini mesela arkadan enseden anahtarı sokuyorlar. Sen kendi beynine giriyorsun, bir kapı açılıyor. İşte bir tanesinde böyle anahtarı buradan sokuyorsun, işte fiziğin değişiyor, tipin değişiyor falan gibi. Biz Demir'le çok severek izledik. Bir ikincisi aslında şu ara yeni bir kitaba başladım ama çok arada kalmıştım. La Casa de la Papa diye bir dizi var biliyorsunuz.
Ben şimdi onun birinci sezonu ile ikinci sezonunu izlemiştim. Geçen gün dördüncü sezon çıkıyor dedikleri için üçüncü sezon da artık çıkmış ve yayınlanmış olduğunu idrak ettim. Fakat benim şöyle bir problemim var. Ben biraz ayarsız ve dengesiz bir insanım. İlk ben La Casa de Papel'e başladığım zaman, birinci sezona başladığımda akşam ya da gece bir saatte başlamıştım. Birinci bölümü izlediğimde dedim ki kendi kendime, ya dedim tamam güzel falan da şu bankayı soysunlar. <laughs> Ben de yatayım dedim. <laughs> Fakat spoiler içeriği olabilir. Fakat banka <laughs> bir sezon soyuldu. Banka bir sezon soyulduğu için, yani mevzu olduğu için tabii bilmiyorum, birinci bölümü izliyorum. Sonra ben 2 gün sonra falan normale dönebildim. 2,5 gün sonra, 3 gün sonra. Çünkü birinci sezonu izledim, ikinci sezonu izledim. Tamam dedim. Şimdi biliyorum ki dördüncü sezon gelmiş. Üçe başlarsam 3 gün falan iptal olacağım diye henüz açamıyorum. O yüzden ya La Casa de la Papa'ya gireceğim ya da işte Amado'ya girecektim. Amado'yu tercih ettim. Dana'ya girmeyi tercih ettim. Sonrasında çamaşır makinem bozuldu diye baştan söyledim değil mi? Şimdi insanlara diyoruz evde kal, evde kal, evde kal. Evet, sağlıklı olmak için evet evde kalmak zorundayız. Fakat bir de dışarı çıkmak zorunda olan insanlar var. Evet, sağlıkçılarımıza buradan teşekkür ediyorum ve evet alkışlıyorum ama sadece sağlıkçılarımız değil. İşte market çalışanları, evimize kargo taşıyanlar, onlar bunlar ki ben almıyorum ama tüm bunların yanında düşünsenize şu an şu durumdayken çamaşır makinem bozuldu. Kabus gibi bir şeydi. Servis aradım, geldi, makineyi götürdü ama çok tabii tedirginim bu süreçte. 2 gün sonra yaptılar, getirdiler. Bunu niye anlattım? Çok stres oldum diye anlattım. Onlara da buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu başlıklarından bir tanesi de korona başlıklarında günlükler olsun. Ekmek yapmak çok kolaymış ama şimdi bunu da buraya böyle ekmek yapmak çok kolaymış deyip geçmek istemiyorum. Uzun uzun anlatmak istemiyorum. Biraz süreyi uzatmışım. O yüzden şundan bahsedeceğim. Biraz böyle D M'lerden ve D M'lerden gelen sorulardan bahsetmek istiyorum. Çok fazla, çok ciddi bir şekilde açıkçası bu aralar bana lütfen hani ola ki bu soruyu sormuş ve beni şu an buradan izliyor olan kişi varsa lütfen şahsına direkt üzerine alınmasın. Şimdi çok ciddi anlamda 2 tane net sabit bir soru geliyor. Bir tanesi diyor ki bu süreçte nereden kitap alıyorsunuz? Şimdi ben biliyorsunuz ki beni uzun zamandır biliyorsanız zaten biliyorsunuz. Ben internetten kitap alışverişi yapmayı zaten tercih eden bir insan değilim. Kitapçıdan kitap alıyorum. Ha tamam, internette ucuz satıyorlar, kitapçıda daha pahalı deniyor. Fakat ben Ankara'da gittiğim aldığım kitap evinden zaten herkese, sadece bana değil kim olur oradan alırsa alsın %25 ile 30 arası bir indirim yaptığını söylemiştim. Fakat ben şu an toplu taşıma kullanmıyorum ya da dışarı çıkmadığım için kitapçılardan kitap almıyorum.
Aynı zamanda zaten internet sitesi de kullanmıyorum. Kargo da kullanmıyorum. Çok kargo kullanma taraftarı da değilim. Açıkçası bu benim tercihim. Ben buradan evet kitapları anlatıyorum ama arkadaş benim de şimdi almışım zaten 1000 tane, 2000, ben şu an yani 1000 tane, 2000 tane okunmamış kitabım olmuş olabilir. Bilmiyorum. Belki de 500 tanedir. Şu süreçte şahsım adına kitap almayı ben tercih etmiyorum. Bu yüzden insanlara da ben buradan kitap tavsiye ettiğimde söylüyorum. Elinizde olanları okuyun arkadaşlar. Ya da not alın, ileride alırsınız ya da vesaire. Yani ben şu an kendim almadığım için buradan evet şiddetle ve ısrarla tavsiye ettiğim kitapları gidip alın da demiyorum. Ama herkesin kendi tercihidir. Yani bu kadar şey varken tutup da hala şuradan mı alayım, nereden kitap alayım diye lütfen bana sormayın. Ben almıyorum. O yüzden nereden alırsanız, almak istiyorsanız ya da <laughs> almayı düşünüyorsanız bilmiyorum. Ben şu an kendi adıma bunun hem kendi adıma hem kargocular adına hem bilmiyorum sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Ama bunu buradan söylemenin de hoş olmayacağı da bir durum var. Ama yapacak bir şeyim yok yani. Çünkü sonuçta bir şekilde ticaret devam etmek zorunda, hayat devam etmek zorunda. Ama bana sormayın, ben almıyorum, almayı da tercih etmiyorum. Bir ikinci soru. Herhalde şu an normalde evet birçok kişi vardı. Zaten evet kitap okuyan bir kesim vardı. Fakat bunların haricinde kitap okumak isteyen yeni bir kesim de doğmuş ya da türemiş olabilir. Bu aralar çok sık bir şekilde bana şöyle soru soruluyor. Bana bir kitap tavsiye eder misin? Ya da bana akıcı bir kitap tavsiye eder misin? Ya bana şuradan şöyle süper bir kitap söylesene. Empati yapıyorum. Karşı tarafın da empati yapmasını istiyorum. Empati yapıyorum ve diyorum ki yani evet çok son derece masum bir şekilde, masumane bir şekilde bana bir kitap tavsiye eder misin soruyor. Yani eğer ben sorduğumda bana cevap vermezse ya da bana ukalaca ya da atıp yani bana abuk subuk bir cevap verirse derim ki şuna bak lan, kadına bak yani bir şey sorduk alt tarafı ona da cevap vermedi, ukalaya bak der geçerim. Karşı tarafa geçiyorum empati yapma kısmında benim tarafıma düşünün. Şimdi ilk aklıma gelen şey şu oluyor. Diyorum ki bak ben burada bir profil var. Ben bu profili bunun için kullanıyorum zaten. Burada bir tane değil, 3000 tane kitap var. Yani hadi onu geçtim. Tabii ben bu insanlara böyle söylemiyorum ama daha kibar şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Ama şimdi bu kadar işte yok mutfağa git, el yıka, onu yap, bunu yap. Bu arada biraz kafayı toparlamaya çalış, kitap okumaya çalış dediğinde bana sürekli işte bana bir kitap tavsiye eder misin? Akıcı bir kitap olsun. Aşk romanı biliyor musun? Bir falan yani bir kitap tavsiye etti diye. Ben zaten yıllardır bunu tavsiye ediyorum. Ben biliyor musunuz şu an mesela bu biraz şey gibi olmasın lütfen, yanlış anlaşılmasın. Bir yıl hiç video çekmediğimi düşünün ya da 2 yıl hiç video çekmediğimi düşünün. Yine de ben 5 yıldır video çektiğim için tabii eskiden 5 yıl önce ya da 4 yıl önce 3 ayda bir belki çekiyordum ya da belki 4 ayda bir ya da belki 2 ayda bir çekiyordum ama yani hiçbiri olmadığını düşünün. 1 yıla da 2 yıl bile video çekmesem benim herhangi bir geçmiş videomu açtığınızda zaten size tavsiye edebileceğim ve henüz hala ve hala okumadığınız onlarca ve yüzlerce kitap vardır.
Yani benim bu 5 yıllık çektiğim videolar içinde tık diye bastığınızda ve açtığınızda hiçbir videomda Aylak Adam yoktur. Hiçbir videomda Sabahattin Ali yoktur. Hiçbir videoda Dostoyevski'den Suç ve Ceza yoktur. Hiçbir videoda Hasan Ali Toptaş yoktur. Hiçbir videoda George Orwell'dan 1984 yoktur. Bunlar yoktur derken hani bunlar şey mi, ben bu yazarların hepsini çok seviyorum demek istediğim, anlatmaya çalıştığım şey başka. Yani bunların hiçbiri 4 yıldır 5 yıldır çektiğim hiçbir videomda yoktur. O yüzden ben 2 yıl boyunca bile video çekmesem, siz beni tanıyın tanımayın, bana bir kitap tavsiye eder misiniz diye sormayın. 5 yıllık bütün eski videolardan bir tanesi çat diye açtığınızda her bir videoda en az minimum 3 tane henüz okumadığınız ve çok çok iyi olan en az 3 kitapla karşılaşabilirsiniz. O yüzden evet anlıyorum, anlayışla karşılıyorum. O yüzden anlayışla karşıladığım için çok kibar kibar cevap veriyorum. Diyorum ki yapıyorum, başa soruyorum. <laughs> Bunları düşünüp başa soruyorum. Sonra ki merhabalar. Ben zaten işte bu profili o amaç için kullanıyorum. Zaten burada sevdiğim kitaplar var falan diyorum. Gibi bu şekilde böyle idare ediyoruz. Bu iki soruya da en azından buradan bir şekilde cevap vermiş olalım. Başka buraya bakıyorum, söylemek istediğim bir şey var mı, var mı, var mı diye. Ekmek yapımından bahsedecektim ama bahsetmeyeceğim. Çok kolaymış arkadaşlar. O kadar çok kolaymış ki. Yani bu koronanın <laughs> belki buradan bize bir faydası oldu bilmiyorum ama ya o kadar çok kolaymış ki bundan sonra da kendi ekmeğimi kendim yapacağım. Yani minicik bir yaş mayanın üzerine işte ılık su, 1,5 bardağı ılık su ve üzerine 4 bardak unu koyduğumda 1 saat bekletiyorum. Dökme tencerenin içinde de yarım saat beklettikten sonra 20 dakika 250 derecede, 15 dakikada 200 derecede pişirdiğimde muazzam bir ekmek çıkıyor. Nereden duydum diyorsan dilek ekmek yaptım diye bir tarif varmış. İşte o Instagram'da şundan gördüm demiş. O ondan gördüm demiş falan. Dördüncü kişi de Nermin Yazalan mı Yazlan mı diye bir kadının Instagram hesabına gittim. Ekmeği gördüm, hemen tık kaydet tuşuna bastım. Oradan bir baktım, dereotlu poğaça gördüm. Tık kaydete bastım. Bir baktım yaprak sarma gördüm. Tık kaydete bastım. En son orada bir baklava gördüm. Ben böyle kaydetmedim de. <laughs> Ebru dur orada, dur dur. Gerek yok, açtım. <laughs> Sen önce ekmeğini yap dedim. Evet yaptım. <laughs> Kafayı yedim herhalde. Neyse. Evet, şimdilik bu kadar. Birkaç söyleyecek bir şeyim daha vardı ama o da haftaya olsun. Şu an yine çok keyifli ve çok güzel bir kitap okumaya başladım. Ama belki La Casa de Papel'e da giriyor da olabilirim. Bilemiyorum. Lütfen, lütfen kendinize dikkat edin. Ellerinizi sık sık böyle bileklerinize kadar yıkayın. Kendinize, sağlığınıza, sevdiklerinizin sağlığına dikkat edin. Akıl sağlığınıza, ruh sağlığınıza dikkat edin. Kendinize çok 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 iyi bakın ve Hepinize mutlu hafta sonları. Hoşçakalın.